Selamlar sevgili Astrokora takipçileri. otuz Kasım altı Aralık haftasını konuşmak üzere Hande ile bir araya geldik. Şimdi sıra Terazi Burcu arkadaşlarımızda. E, Hande'cim, e, Terazi burçlarının gündemi nedir? Nasıl bu hafta? Neler oluyor?
E, terazilerde e, bu hafta özellikle aile ve ev konuları, konu başlıkları e, gündemleri meşgul ediyor olabilir. E, oralarda e, bir e, çözülme e, ve anlamlandırmayla ilgili biraz e, sanki psikolojik olarak, yani ruhsal olarak çalışacak. Çünkü dördüncü ev tamamen bizim iç dünyamız, bilinçaltımız dediğimiz alandır ya.
Hmm. Hı hı.
E, orasıyla alakalı bir çözülme, e, arınma, şifalanma e, gibi e, işte ailenin o özelini, biricikliğini anlayarak bu süreci e, geçirebilecekler. otuz Kasım tutulmasıyla beraber aslında bir sürede tetiklenen artık son bulup e, bir dönüşüm, kadersel bir dönüşüm, daha fazlasıyla e, aileyi sarmak, ailenin içerisinde bulunmak, e, işte biz olmayı bir şekilde orada öğrenmek gibi e, gibi gibi konu başlıkları onların gündemlerinde olabilir. Aynı zamanda e, ani para harcamaları maddi anlamda tabii ki işte e, onları biraz dengelerini bozabilir. Bu konuda da hani dikkatli olmalarını, dengelerin bozulmamasını e, öngör e, söyleyelim.
Yani e, bütçelerinde beklenmedik masrafları olabilir.
E, evet, ani bir evet çıkabilir. E, işte her zaman o dengeyi aramak ve bulmak çabasında olan o teraziler için de e, özellikle eşitlenmek çok önemli olduğundan kaynaklı o biraz e, dengesini bozabilir.
Terazi, evet.
E, o yüzden de e, dediğim gibi dikkatli olmalarında fayda var. Aynı zamanda e, eğer ilişki yaşayan ve bir süredir problemle giden e, aile, işte birebir ilişkilerinde, ev içerisinde bir karar verme, iletişim halinde kalarak bir tartışma, bir konu belirli olan konuyu tekrardan ortaya çıkartarak bir çözülmeye, anlamlandırma, o sisli puslu olan alanı temizlemek gibi e, iletişim halinde olabilirler.
Netleştirmek belki.
Mümkün mertebe burada e, çok fazlasıyla arka planı e, değil de e, olayın ne olduğunu diğer e, dinleyerek ve duyarak, aslında önemseyerek de kendi ihtiyaçlarını, karşıdakinin ihtiyaçlarını ve ilişkideki ihtiyacı da iyi gözlemleyerek e, bu hafta e, karar vermeleri, onların hem ruhlarını hem ilişkilerini, ilişkinin gidişatını bir e, aydınlanma yaşattırabilir. Öyle söyleyeyim ben terazi. Evet, değerlendirmeleri çok önemli bu hafta.
Değerlendirmelerini öyle yapsınlar.
Özellikle de e, e, aile içerisindeki değerlendirmeleri, ilişkilerindeki özellikle öyle söyleyebiliriz.
Hı hı, hı.
<laughs>
Peki. Zannediyorum teraziler için söyleyeceklerimiz bu kadar.
Evet, bu kadar.
Peki e, terazilere hoşça kalın diyoruz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.